Sabah uyandığınızda tüm birikimlerinizin artık bir somun ekmek bile almak için yetmediğini düşünün. Dün bir ev almanızı sağlayan paranın değeri bir gecede yok olmuş. Maaşınız elinize geçtiğinde aslında neredeyse hiçbir işe yaramıyor. İnsanlar artık nakit parayı cüzdan yerine el arabalarında taşıyor. Bu, bilim kurgu ya da distopik bir hikaye değil. Bu, hiper enflasyon. Ve tarih bize gösteriyor ki, bu sadece birkaç ülkenin başına gelmiş bir olay değil. Dünya tarihi boyunca birçok kez yaşanmış bir felaket. Biz parayı sabit ve güvenilir görmeye eğilimliyiz. Ama gerçek şu ki, paranın değeri toplumun ona olan inancıyla doğru orantılıdır. En büyük hiperenflasyonlar sadece bireylerin banka hesaplarını yok etmedi. Toplumsal yapıları, devletleri ve ekonomileri yerle bir etti. Toplumlar bir finansal yangın gibi kavruldu ve kırılganlıkları ortaya çıktı. Önce Almanya'ya bakalım. bin dokuz yüz yirmi üç yılında Weimar Cumhuriyeti, Birinci Dünya Savaşı sonrası ağır borç yükleri altında eziliyordu. Versailles Antlaşması, ülkeye astronomik tazminatlar yüklemişti. Ödemesi nesiller sürecek bir miktardı. Almanya'nın çözümü parayı basmak oldu. Başlangıçta kontrol edilebilirdi gibi görünüyordu. Ancak kısa sürede fiyatlar ikiye katlandı, sonra üçe, sonra fırladı. Kasım bin dokuz yüz yirmi üçte bir somun ekmek iki yüz milyar mark olmuştu. İnsanlar parayı ısınmak için yakıyor, çocuklar banknot bloklarıyla oynuyordu. Ama asıl zarar paranın değersizleşmesi değil, toplumun güveniydi. Bir toplum paraya inanmayı bırakınca ticaret, maaşlar, tasarruflar, sözleşmeler, her şey çöker. İşte bu çöküş aşırılıkçıların yükselişine zemin hazırladı. Sadece on yıl sonra Hitler iktidara geldi. Zimbabwe'ye göz atalım. iki binlerin başında Robert Mugabe yönetimindeki hükümet ekonomik yaptırımlar ve tarımsal çöküşle karşı karşıyaydı. Büyük arazi kamulaştırmaları tarımı felç etti ve hükümet yine para bastı. iki bin sekizde enflasyon inanılmaz bir seviyeye ulaştı. yüzde yetmiş altı nokta altı milyar. Fiyatlar her gün iki katına çıkıyordu. Hükümet, paraya sürekli sıfırlar ekleyerek durumu kontrol etmeye çalıştı. Sonunda ülke yabancı paraya geçti. Ancak hasar büyük, emeklilikler yok oldu, sanayi çöktü ve bir nesil ekonomik mülteci haline geldi. Gerçek değer, arazi ve somut varlıklardı. Bunlar hayatta kalmayı başardı. Macaristan bin dokuz yüz kırk altıda tarihin en kötü hiperenflasyonunu yaşadı. İkinci Dünya Savaşı sonrası ülke ekonomik olarak harap olmuştu. Hükümet, Pengo adında bir para basmaya başladı ve hızla değersizleşti. Zirvede, fiyatlar her on beş saatte iki katına çıkıyordu. Hükümet, yeni para birimleri çıkarmak zorunda kaldı. Ama yine de tasarruflar yok oldu. Orta sınıf çöktü ve devletin kalan güvenilirliği silindi.
Latin Amerika'ya geçelim. Venezuela, iki bin ondan günümüze. Petrol zengini bu ülke, yıllarca süren yolsuzluk ve yanlış ekonomik politikalar nedeniyle ekonomik bir felaket yaşadı. Para bastılar, fiyatlar kontrolden çıktı, süpermarketler boşaldı, insanlar temel ihtiyaçlarını bile karşılayamaz hale geldi. iki bin on sekizde enflasyon yüzde bir milyonu geçti. Maaşınızı aldığınız gün harcamazsanız, değeri yarı yarıya düşüyordu. İnsanlar kaçtı, barış ve sağlık sistemi çöktü ve sadece somut varlıkları olanlar ayakta kalabildi. Daha az bilinen bir örnek, bin dokuz yüz doksanların Yugoslavyası. Sovyet blokunun çöküşü ve ülkenin parçalanması ekonomiyi mahvetti. bin dokuz yüz doksan üçte enflasyon aylık yüzde üç yüz on üç milyon seviyesine ulaştı. Fiyatlar her bir buçuk günde iki katına çıkıyordu. Yeni para birimleri defalarca çıkarıldı. Ama eski tasarruflar yok oldu. İnsanlar hayatta kalmak için A B D doları ve Alman markı kullanmak zorunda kaldı. Resmi para birimi ise artık sadece sigara yakmak ya da terk edilmiş dükkanları duvar kağıdıyla kaplamak için işe yarayan bir şaka haline gelmişti. Ve ders açık. Krizle karşılaşan hükümetler para basıyor, güven kayboluyor, para değersizleşiyor ve toplum tekrar tekrar parçalanıyor. Farklı ülkeler, farklı dönemler, aynı döngü. Bugün ise durum biraz farklı ama tehlike aynı. Küresel borç seviyeleri rekor düzeyde. Sadece A B D'nin borcu otuz dört trilyon doları aşıyor ve artıyor. Merkez bankaları son on yılda ekonomileri desteklemek için trilyonlarca dolar bastı. Bir süre işler yolunda gitti, enflasyon kontrol altındaydı, büyüme devam etti. Ama sonra işler değişti. iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi ikide fiyatlar hızla yükseldi, tedarik zinciri krizleri, enerji fiyatları ve savaşlar enflasyonu tetikledi. Merkez bankaları panikledi, faizler yükseldi ve sıradan insanlar ekonomik baskıyı hissetmeye başladı. Henüz hiperenflasyonla karşı karşıya değiliz ama uyarı işaretleri var. Fiyatlar yükseliyor, insanlar paranın değerine dair sorgulamalar yapıyor. Para basmanın her sorunu çözeceği yanılgısı ve sonsuz borçlanma inancı tehlikeli. Tarih bunu defalarca gösterdi. Peki, siz ne yapabilirsiniz? Tasarruflarınızı, alışkanlıklarınızı ve zihniyetinizi kontrol edebilirsiniz. Tarihin en kötü beş hiperenflasyonundan çıkarılacak dersler. Gerçek zenginlik kağıt para değildir. Arazi, beceriler, somut varlıklar ve güvenilir bağlantılar, krizlerde ayakta kalmanızı sağlar. Güven her şeydir. İnsanlar paraya inandığı sürece sistem işler. İnanç kaybolduğunda her şey çöker. Hazırlıksız olan cezalandırılır. Enflasyon hızla hareket eder ve en çok dar gelirli kesimleri etkiler.
Bugün korunmak, sistemi anlamak, borcu kontrol altında tutmak, varlıkları çeşitlendirmek ve değer üreten beceriler geliştirmek demektir. Unutmayın, enflasyon gizli bir vergi gibidir. Farkında olmadığınız sürece finansal özgürlüğünüzü yavaşça eritir. Tarihin en kötü hiperenflasyonları rastgele yaşanmadı. Yanlış politikalar, savaşlar ve paranın sonuçları olmadan yaratılabileceği yanılgısı bu felaketleri getirdi. Ama artık siz bunu biliyorsunuz. Deseni gördünüz. Bir sonraki kez biri burada asla olamaz dediğinde nasıl yanıt vereceğinizi biliyorsunuz. Tarih tekerrür etmese de anlamazsanız sizi ezebilir.